Herkese merhaba. Güvenilir Bahis Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün insanların bahis siteleri hakkında en çok şikayet ettiği konulara değineceğim ve hatta daha da önemlisi bu sorunlardan tamamen kaçınmanıza yardımcı olacak bazı önemli ipuçları paylaşacağım. Eğer daha önce bahis yaparken sorun yaşadıysanız veya güvenli olmayan siteleri kullanmaktan endişe ediyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Son yıllarda belirli bahis siteleri hakkındaki şikayetler arttı, değil mi? Listenin başında paranızı çekme gecikmeleri, haksız bonus iptalleri ve pek de iyi olmayan müşteri hizmetleri yer alıyor. Bu videoda bu sorunlardan nasıl uzak duracağınızı ve en güvenilir bahis platformlarını seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. Ama önce şunu söylemeliyim, doğru bahis sitesini seçmek çok önemli. Bahis deneyiminizin kalitesi tamamen kullandığınız platforma bağlıdır. Güvenilir bir site seçmezseniz ortaya çıkan sorunları düzeltmek zor, hatta bazen neredeyse imkansız olabilir. En yaygın şikayetlerden biriyle başlayalım, para çekme sorunları. Birçok kullanıcı kazançlarına ulaşmak için sonsuza kadar beklemek zorunda kalıyor. Eğer böyle bir durumla karşılaştıysanız unutmayın, her siteye hemen güveninizi kaybetmeyin. Bazen yasal, lisanslı siteler bile tipe para çekme işlemlerini tamamlamak biraz zaman alabilir. Özellikle kimliğinizi doğrulamaları veya bazı teknik kontroller yapmaları gerekiyorsa. Peki bu sıkıntıdan nasıl kaçınabilirsiniz? Öncelikle her zaman lisanslı ve bilinen siteleri tercih edin. Her bahis sitesi lisansını göstermelidir ve bunu kontrol etmek için birkaç dakikanızı ayırmak ileride birçok sorundan sizi kurtarabilir. Ayrıca ödeme yöntemlerini inceleyin. Hızlı ve şeffaf işlemler sunan sitelere bağlı kalın. Başka bir büyük sorun mu? Bonus şikayetleri. Bazen bahis siteleri cömert bonuslar sunar ancak para çekme zamanı geldiğinde bunları iptal eder. Neden mi? Genellikle bonus şartları çok karmaşık olduğu veya kurallar baştan net olmadığı için. Burada kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Her zaman bonus şartlarını dikkatlice okuyun. Herhangi bir bonus talep etmeden önce kuralları anladığınızdan emin olun. Bu size zaman kazandıracak, paranızı koruyacak ve istenmeyen sürprizlerden kaçınmanıza yardımcı olacaktır.
Son ama kesinlikle en önemlisi müşteri hizmetleri. Hepimiz oradaydık, yardım almaya çalışıp hiçbir yere varamadık. Bazı siteler neredeyse hiç yanıt vermiyor ve bu inanılmaz derecede sinir bozucu olabilir. Bundan kaçınmak için yorumlara ve gerçek kullanıcı deneyimlerine dikkat edin. İyi bahis siteleri, özellikle canlı sohbetle hızlı, sorun çözen müşteri desteği sunar. Bu, bir sorunla karşılaştığınızda büyük bir fark yaratabilir. İşte güvenli bahis için en iyi ipuçlarım. Güvenilir, lisanslı siteler seçin. Oynamadan önce her zaman bonus koşullarını kontrol edin ve kanıtlanmış, duyarlı müşteri hizmetleri olan platformlara bağlı kalın. Ve unutmayın, bu kanalda her hafta en güvenli siteler hakkında güncel ve incelemeler ve incelemeler paylaşıyorum. Bu yüzden abone olmayı ve en son bilgilerden haberdar olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer iyi veya kötü deneyimleriniz olduysa veya kendi bahis sitesi şikayetlerinizi paylaşmak istiyorsanız yorumlara bırakın. Hikayelerinizi duymayı çok isterim ve sorularınızı yanıtlamak için elimden geleni yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, o zamana kadar kendinize iyi bakın ve güvenli bahis yapmayı unutmayın.